Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Evet, hep beraber ilk önce Eminönü'nü dolaşacağız sizlerle beraber. Daha sonrasında da ev vlogumu izleyeceksiniz. Şu anda Eminönü'nü dolaşıyoruz ve böyle dükkanların önünden geçerken yine beğendiğim dükkanları sizlerle paylaşmak istedim. Böyle güzel ürünler olan dükkanları çekerek sizlere göstermek istedim. Evet, şu anda da e, kahve dükkanının önündeyiz. Bu e, kuru kahveci Mehmet Efendi Eminönü'nde bulunuyor. Önüne yolunuz düştüyse mutlaka görmüşsünüzdür. Gerçekten çeşit çeşit kahvelerin olduğu ve çok güzel e, kahve satan e, bir yerdir, bir dükkandır. Ve önünde her zaman çok uzun kuyruk olur. Eminönü'ne kadar gelmişken Mısır Çarşısı'na uğramadan geçmek olmazdı. Burayı da yine size çekmek istedim. Mısır Çarşısı'na girdiğinizde gerçekten içeride aradığınız her türlü ürünü bulabiliyorsunuz. Ee, çok fazla ürün seçeneği mevcut. Evet arkadaşlar, bu bölümde de sizlerle böyle ders çalışma vlogumu paylaşmak istedim. Videomu sonuna kadar izleyip beğenebilirsiniz ve kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Evet arkadaşlar, şimdi çalışma masama geçtim ve ders çalışmaya başlayacağım. Burayı da size videoyu alarak çekmek istedim. Böyle günlük vloguma bazen çalışma videoları koyuyorum ya da kitap okuma videoları. Ee, belki izleyenler de benimle beraber çalışırlar diye düşünüyorum. Hem size de motivasyon olur. Ben böyle videoları izlemeyi seviyorum ve ara ara kendi videolarımda da kullanacağım. Siz de yorumlarınızı belirtirseniz çok sevinirim. Bir yandan videomu izliyorum, bir yandan da notlar alıyorum ve defterime yazıyorum, önümde bulunan deftere. Yeşil çayımı aldım, kurabiyemi aldım ve tam ders çalışmak için çok güzel bir ortam oluşturduğumu düşünüyorum kendime.
Ders çalışmaya karar verdim ve sonrasında dedim ki neden e, videoyu almıyorum? Hem takipçilerimle e, evimde geçirdiğim e, bir anı paylaşmış olurum diye düşündüm. E, umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Ben böyle e, ders çalışma videolarını e, ara ara videolarımda paylaşmayı düşünüyorum. E, sizler ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Ders çalışma videolarımı biraz daha hızlandırıp e, koyuyorum videoya. Hem de izleyenlerin sıkılmaması adına. E, bilmiyorum uzun mu seviyorsunuz, daha kısa mı seviyorsunuz? Bunları da yine yorumda belirtirseniz ben de diğer videolarımı ona göre e, ayarlayabilirim. Evet arkadaşlar, ders çalışmamın artık sonuna geldim. Videonun diğer kısımlarında tezhip yaptığım bir bölüm, bir de akşam yemeği bölümü olacak. Evet arkadaşlar, şimdi de kardeşlerimle beraber oturduk ve e, tezhip yapacağız. Bu bölümü de yine size çekmek istedim. Yine e, hızlandırarak göstereceğim. Tezhipi bilmiyorum daha önce hiç duydunuz mu ama tezhip hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. E, bu ilk yapışımda tezhibi. Kardeşim normalde bunu yapıyor. E, ve ayraç olarak e, yapacağız şimdi. Kendi ayraçlarımızı oluşturacağız. Tezhipten bahsetmem gerekirse kısaca e, kitap süsleme sanatıdır. Biraz da isterseniz tarihçesinden e, bahsedeyim. Hem sıkılmamış olursunuz hem de biraz e, bilgilenmiş oluruz bu bölümde. Tezhip sanatı Türklerin varoluşu ile birlikte ilk örneklerini vermiştir. Bu sanat dalı Büyük Selçuklu, Anadolu Selçuklu ve Osmanlı Devleti dönemlerinde gelişerek yapılmaya devam etmiştir. Tezhip tarihindeki en büyük adım ise Çaldıran Savaşı'ndan sonra atılmıştır. Tebriz'den gelen bir tezhip ustası sanatın Anadolu topraklarındaki gelişimine oldukça destek vermiştir. Yine Kanuni Sultan Süleyman döneminde de tezhip sanatında ilerleme kaydedilen zamanlar arasındadır. Bu dönemlerde tezhipte zengin işçilikler kullanılmış, altın detaylarına yer verilmiş ve renk olarak da lacivert ön plana çıkmıştır.
Evet arkadaşlar, umarım bilgilendirme kısmını da beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince yaptığım araştırma doğrultusunda kısaca sizi bilgilendirmek istedim tezhip hakkında. Benim dediğim gibi ilk yapışımdı ve böyle kardeşlerimle beraber akşam oturduk. Kendimize bir zaman ayırmış olduk, aktivite yapmış olduk. Kendi ayraçlarımızı tasarladık. Şu anda da yine tasarladığım ayracı hala kullanıyorum. Hem güzel vakit geçirmenizi sağlıyor, hem de bence bir sanat dalıyla uğraşmak insana çok şey katıyor. Yapım aşamasını da yine biraz daha hızlandırdım sizler için sıkılmamanız adına. Ee, yine böyle nasıl yapılır, yani baktığımız zaman e, nasıl yaptım bu ayracı kısa bir şekilde videoyu almak istedim. Hızlandırarak yine bu videonun içerisine yerleştirdim. E, sonunda da zaten yaptığım ayracı göreceksiniz. En son kısımda e, göstereceğim.
Evet arkadaşlar, bugün annemle beraber sarma sardık. Daha sonra annem mercimek çorbası yaptı. Böyle akşam yemeği kısmını da size kısa bir video olarak hem de sunum olarak çekip e, göstermek istedim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Kanalıma abone olup videoyu beğenebilirseniz çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.